Sayfamızı oluşturmuştuk. H T M L kodlarımızın editör üstünde nasıl gözüktüğünü bilebiliyoruz. Tarayıcı üstünde çalıştırdığımızda sadece body etiketleri arasındaki görüntüyü elde edebiliyorduk. Peki kaynağını görmek istersek burada her şey yolunda olabilir ama tarayıcıda çalıştırdığımızda her şey yolunda olmayabilir. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Kaynağını görüntülememiz gerekiyor. Şöyle yapacağız. Tarayıcımıza geliyoruz. Şu anda bizim H T M L sayfamızın çıktısı bu şekilde. Birkaç tane yol var. Birincisi sayfa kaynağını görüntüle. Sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle dediğimizde sağ tarafta yeni bir sekmede gördüğünüz gibi editörümüzde nasıl gözüküyorsa burada da aynı şekilde gözüküyor olacak. İkinci bir seçenek, şuradan geliştirici araçları dediğimiz bir bölüm mevcut. Ona tıkladığımızda alt tarafta bir bölüm açılıyor ya da buna kısa yoldan incele dediğinizde de bu sekme açılır. Aynı şekilde o yüzden iki türlü de şey yapabilirsiniz. Gerçi sağ tarafta açmışız. Aktif sekmede açılıyor. İncele dediğimizde aşağı tarafta açılacak. Aynı şekilde gördüğünüz gibi Elements bölümünde şu anda benim H T M L sayfamın, şöyle bunlar tabii kapalı şekilde geliyor. Tek tek açıp içeriklerinde ne varmış bunları inceleyebilirsiniz. Bu şekilde kaynağı görüntüleyerek bir sıkıntı olduğunda, genelde burada çünkü belli oluyor, kaymalar olabiliyor. Yazdığınız şey gelmiyor olabiliyor. Diyelim ki resim atadınız, gelmedi. Neden gelmedi? Burada belki ekrana basılmayan bir karakter ya da hatalı gözüken bir şeyler var. Kaynağa bakarak sıkıntıyı çözebilirsiniz. Bu şekilde de kaynağı görüntüleyerek sorunları giderebilirsiniz.